Normal dışarıda baktığınız zaman başka bir çift gibi. Bu aranızdaki büyünün sebebi müzik ve beraber çalışıyor olmanızın payı ne kadar?
Vallahi müzik çok önemli bir faktör çünkü ben Utku'ya aşık olmadan önce müziğe aşıktım. Ama yani bir de hep hayalimde bir kemancı figürü vardı.
Hayır, özellikle mi kemancı?
Çocukluğumdan beri. Evet, çocukluğumdan beri hep böyle hani bazı şeyler böyle hayalimizde böyle rol modeller olur. Ben de keman çalan insanlara çok böyle gıptayla bakarım. Hep çok özenirim. Hatta 18 yaşında yazdığım bir öyküde işte bir kemancıya aşık olan kızın hikayesini falan anlatmışım.
Ay manifestim böylese ama şimdi indireceğim vazoyu aşağıya.
Utku'ya da çok... <laughs>
Gerçekten mi?
Zaten Utku'yu görünce ben direkt gittim yani. Dedim bu işte hayatımda aradığım mucize bu adam dedim. Tabii hani ay benim hikayem, tanışma hikayemiz çok
Nerede gördünüz ilk bir tanışma hikayesini bir... Ay, alt üst oldum şu anda. Konu böyle gitmeyecekti ama böyle gitsin daha iyi. Onun da sizi gördüğü zaman ettiği cümleler var. Ona da geleceğiz. Siz bir söyler misiniz ne?
Versiyon olarak size teklifte bulunmamız lazım ama program süresi <laughs> tamamen Aydilge'nin bu hikayeyi anlatmasıyla da geçebilir. Benim özet anlatma versiyonumla da geçebilir.
ben uzun uzun anlatıyorum.
Aa siz şimdi bir dakika eşinize çok mu konuşuyor dediniz?
Hayır, o çok fazla detaycı sadece.
Detaycı.
Evet.
Kadınlar. Biz kadınlar.
Yani ortalama 35-40 dakikalık versiyon da var. 30 saniyelik versiyon da var.
Önce Utku Bey'e söz hakkı vermek istiyorum. Müsaade eder misiniz Aydilge Hanım?
Evet Utkucuğum sen anla.
Tamam siz anlatın peki.
Tabii ki kısa versiyonu dinleyelim.
Evet, bir...
Ama çok heyecansız oluyor o zaman. Önden söyleyeyim ben.
Olmadı o zaman istemiyorum. Vallahi yok istemiyorum. Vazgeçtim. Hayır Aydilge lütfen sen anlat. Özür diliyorum Utku Bey, size birazdan dönüyoruz.
Estağfurullah.
Ben önce onu bir sinema perdesinde gördüm. Arkadaşım biz Kiralık Aşk'ın turnesindeyiz.
Evet.
Turneden bir günlüğüne döndüm İstanbul'a. O gün de sinemaya gittik. Kız arkadaşımla sinemada bir baktık ki acayip yakışıklı bir adam keman çalıyor. Aa dedim bu kim?
Evet, evet.
Ondan sonra tabii ben onu kemancı olarak düşünmedim. Bir model olarak düşündüm. Herhalde hani o model ve keman çaldırıyorlar ona diye düşündüm.
Tamam, tamam.
Sonrasında orkestramda bir kemancı arayışına geçtiğimizde arkadaşım bir kemancı var. Hepimiz okulda ona aşıktık ama o hiçbirimize yüz vermezdi. Çok cool'du. Kendi kendine çalardı. Biz böyle uzaktan bakardık ona dedi. Ben dedim ki yok orkestrama böyle havalı, çok havalı, çok ukala biri alamam, istemem.
İstemem. Bir soğuk falan demişler onunla ilgili galiba.
Ha, bir de klasik müzikçiler biraz tepeden bakabiliyor pop müzisyenlerine falan bazen hani.
Var mıydı böyle bir şey Utku Bey?
Yok.
Yok, benim kendi ön yargımmış. Ondan sonra hiç de ukala değilmiş, sonradan gördüm ama bir yandan da şey hoşuma gitti sevgili Çağla, hani kızlara pek bakmıyormuş, iz vermiyormuş, kendi dünyasında yaşıyormuş, hani çapkın olmadığını oradan biraz anlamış oldum.
Evet.
Sonra bana videolarını gösterdi arkadaşım, çok iyi kemancı diye. Ben keman çalışına mı ayrı vuruldum diyeyim, kendisine mi ayrı vuruldum diyeyim ve Onunla güya iş görüşmesine geliyor ya bana güya ben hani şey konumdayım, seçecek insan konumundayım.
Aydilge ya nasıl anlatıyor yani? O şey, evet.
Heyecandan, <clears throat> kalp atışından böyle anlatamam. Yani kapıyı açtım, Utku'yu gördüm. Zaten kapıyı açamamışım, Utku öyle anlatıyor. Böyle kapıyı yarım
Siz Aydilge'nin heyecanlandığını gördünüz değil mi? Hissettiniz yani sonuç olarak.
Evet ama kendi heyecanımdan daha sonrasında bu anıları yad ettiğimiz zaman aslında biraz daha çözümleyebildik.
Ama
Yani ne kadar heyecanlı olduğumuzu. Yani Aydilge'ninkini tabii ki çok resim kareleri çok net aklımda ama kendim de çok heyecanlıydım.
şimdi demişsiniz ki kendimi 15 yaşında böyle bir iş konuştuktan böyle bir saat sonra, yanlışsam düzelteyim.
Hı hı.
Utku demiş ki birden kendimi 15 yaşında ilk defa aşık olmuş gibi hissediyorum demiş.
Evet.
dedi.
Bunu ilk o bir saat sonra mı söylediniz?
Evet, yaklaşık.
Ben de ne demek istediğini anlamadım sevgili Çağla.
Kalkın gidiyoruz.
Anlamadım ve şey dedim, o ne demek dedim. <laughs>
Çünkü hiç konu o değil yani o sırada ve bir anda böyle bir şey söyleyince o ne demek dediniz?
Evet, o soruyu bekliyordum zaten ben de. Dedim ki sonra ilk defa kendime aşık olmuş gibi hissediyorum. Kendime yani o sorunun aslında bir akış şekli var. Kendimi 15 yaşında gibi hissediyorum dedim. O ne demek dedi.
O zaman kaç yaşındaydınız?
28.
Ve 15 yaşında ilk kez aşık olmuş gibi hissediyorum dediniz.
28 oluyor herhalde. Hı hı.
Bu çok vurucu bir cümle tabii. Çok cesur bir cümle değil mi?
Evet. Evet, ben de çoktan aşık olmuş hissediyordum ama o hemen bir şey diyemedim. Sadece teşekkür ederim <laughs> diyebildim.
Ay Allah'ım. Sonra peki nasıl ilerledi? O şoku nasıl atlattın Aydilge?
Ya o kadar heyecanlıydım ki ben şimdi yine heyecanlandım. Yani ne dediğini dinleyemiyorum, ne dediğini tam anlayamıyorum. Çok heyecanlandım. Bir de insan hemen güven duyamıyor. Hani acaba dedim bu böyle romantik işte keman çalıyor, çok yakışıklı, herkese böyle mi davranıyor falan. Bir sürü soru işareti kafamda. Ama sonra o kendini göstere göstere gerçekten sevdiğini, ilgisi olduğunu göstere göstere.
Neydi peki yani acaba? Yani ne oluyordu öyle bir şey oluyor? Onu merak ediyorum.
Yani onun
Mesela daha önce olmamış olan ve o anda hani işte bu dedirten ve o cümleyi size kurdurtan mesela ne oluyor? Erkek tarafında hani en basit haliyle anlatacağınız için.
yani bunu metafizik <laughs> üzerinden özetlemek daha doğru olabilir.
Evet.
Olabilir. Metafizik de değil de aslında akustik rezonans üzerinden anlatabiliriz. Mesela aynı pitch'te, aralıkta yani aynı frekans değerlerinde akortlanmış iki farklı enstrüman birbirlerini harekete geçirebiliyor teller.
Evet, bir tanesini bastığınız zaman öbürüne hiç dokunmadan o da tınlıyor.
Doğru. Öbürü?
Hatta
Hmm.
Aynı akordaysalar, aynı frekanstaysalar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu aslında bilimsel bir şey, akustik rezonans.
Tabii.
yani MR cihazlarının da aslında tam olarak sistemi bunun üzerine çalışıyor. Rezonans üzerine çalışıyor.
Biz de diyoruz ki belki hani hakikaten yani bizde sonuçta bir sürü frekanslar, bizde de bir sürü titreşimimiz var. Varlıklar olarak, atomlardan oluşan varlıklar olarak. Belki aynı anda titreştiğin zaman o aşk dediğimiz şey işte akorlar tutuyor ve bir Besteye, şarkıya dönüşüyor. Beraber çalmaya başlıyoruz. İki farklı enstrüman.
Vallahi şu an romantiklikten çat diye bayılıvereceğim burada yani. <laughs> Ne güzel başlamış ve ne güzel devam etmiş bir hikaye. Ne kadar şanslısınız. Çok büyük bir şans.
Çok teşekkür ederim.
Biz de bunu görebildiğimiz ve hissedebildiğimiz için bence ben şu anda kendimde çok şanslı hissediyorum.
Çok.
Ay nasıl kendine pay çıkarmak <laughs> konuda. Ama gerçekten hissediyorum yani. O çok gerçek bir şey çünkü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.